Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok özel bir bitkimiz hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Halk arasında Çin geveni olarak bilinen Astragalus membranaceus isimli bitkimizden bilgiler aktarmaya çalışacağım. Bu hakikaten çok özel bir bitki yine. Kendi vücudumda kullanmış olduğum ve ailemde de kullanmış olduğum bir bitki ile ilgili yine sizlere örnekleriyle bilgiler vereceğim arkadaşlar. Astragalus yani bu çin geveni dediğimiz bitkimiz esasen Uygur Türklerinin yaşamış olduğu Doğu Türkistan'da ve Moğolistan'ın Doğu Türkistan sınırında yetişir arkadaşlar. Doğu Türkistan'da Çin hegemonyası altında olduğu için ismi Çin geveni olarak geçiyor ama esasen Uygur Türklerinin yaşadığı bölgede o coğrafyada yetişen özel bir bitki. Geven ülkemizde de yetişiyor. Birçok çeşidi var. Fakat bu Çin geveni dediğimiz Astragalus arkadaşlar coğrafi işaretli ve özellikle sertifikalandırılmış bir bitkidir. Ülkemizde yetişen geven otunun kökü bu elimde görmüş olduğunuz arkadaşlar geven otu köküdür. Bu da Astragalus dediğimiz yani Doğu Türkistan'da yetişen Çin geveni dediğimiz geven kökü arkadaşlar. Daha ince ve sarı renklerdedir. Biz bunu bu şekilde kıyıyoruz, kons dediğimiz hale getiriyoruz. Kullanımı kolay olsun diye. Şimdi Astragalus yani geven arkadaşlar çok hakikaten özel bir bitki. Şöyle ki çok ağır hastalıklarda özellikle başarılı sonuçlar alındığı ve özellikle Japonya gibi bir ülkede birçok klinik çalışmaları yapılmış. Kliniklerce onaylanmış, hakkında birçok makaleler yazılmış, resmi makaleler yazılmış nadir bitkilerdendir arkadaşlar. Yani Çin gevenine normal şartlarda ulaşabilmek çok kolay değildir, onu söyleyeyim esasen, ama artık günümüzde bir miktarda olsa ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Uygur Türklerinden tanıdığı olanlar varsa şayet arkadaşlar, Uygur Türklerinin ve Moğolistan'daki o Doğu Türkistan sınırındaki insanların yüzlerine, vücutlarına baktığınız zaman 80 yaşındaki bir insan 40-45 yaşında gösterir arkadaşlar. Ve onların kullanmış olduğu bitki bu Çin geveni kökü arkadaşlar. En büyük özelliği bu zaten insanları genç tutması, organları genç tutması, organları gençleştirmesi üzerinedir. Bunun sebeplerini biraz sonra açıklayacağım size. Neden bu şekilde organları genç tuttuğuna dair. Örnek veriyorum, benim bir Uygur arkadaşım vardı, 80 küsür yaşında.
Bizim meslektaşımız. Kendisi inanın 40-45 yaşlarında gösteren bir insandı ve onu zamanında bana bu çingeveni tavsiye eden insandır. Nasıl kullanmam gerektiğini de hatta tavsiye etmişti sağ olsun. Eksik olmasın. Yaşıyorsa inşallah Allah muvaffak etsin. Vefat ettiyse de Allah rahmet eylesin kendisine. Şimdi şöyle Çin geveninde arkadaşlar Astragalus'ta özelliklerinden bir tanesi şu. A lenfosit, B lenfosit ve T lenfosit dediğimiz lenfosit miktarlarını artıraraktan arkadaşlar vücutta antikoru artırıp virüslere karşı oldukça başarılı sonuçlar veriyor. Özellikle AIDS virüsünde mesela çok başarılı sonuçları var. AIDS virüsü biliyorsunuz en zor virüslerden bir tanesi. Vücuttan atılması en zor virüslerden bir tanesi. AIDS virüsüne karşı oldukça başarılı sonuçları var. Ve bu kliniklerce de kullanılan, klinik çalışmalarda yapılmış olan bu alanda ispatlanmış bir durum arkadaşlar. Biz kendimize mesela geçenlerde daha evde ev halkında bir grip vardı arkadaşlar. Eşime kendisine kaynattım. Bir bardak içtiğinde ertesi gün gribi tamamen geçmişti arkadaşlar. Bunu bizzat yaşadım. Kendi vücudumda da yaşadım. Birçok rahatsızlıklarda ve birçok durumlarda kullandım ben bunu kendisinde. Çok etkili bir ürün geven arkadaşlar bu noktada. Virüsleri yok etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu antikor üretmesi. İşte vücuttaki antikor üretiminin hızlandırması arkadaşlar. Bunun yanı sıra çok büyük bir özelliği var arkadaşlar. Yorgun düşmüş bağışıklık sistemini, özellikle radyasyondan kaynaklı yorgun düşmüş bağışıklık sistemini onararak arkadaşlar kandaki akyuvar miktarını artırıyor. Yani sizin hücrelerinizin taze ve daha dinç kalmasını sağlıyor. Hücrelerinizin daha kuvvetlenmesini sağlıyor. Bu sebeple de zaten özellikle kemoterapi sonrasında yorgun düşmüş hücrelerin arkadaşlar canlanmasında büyük katkı sağladığı yine klinik çalışmalarca 2007-2008 yıllarında ispatlanmış çingeveninin. Çingeveninin ayrıca birçok etkisi var arkadaşlar. Mide rahatsızlıklarında, efendime söyleyeyim birçok seyyar rahatsızlıklarında kullanılan bir ürün çingeveni. Çingeveninin en büyük özelliklerinden bir tanesi kanda şunu yapıyor arkadaşlar. Yani bu çok müthiş bir etki tabii ki. İki atom oksijeni arkadaşlar bir şekilde patlatarak onu kanda ikiye bölüyor. Yani bir atomluk oksijenin birer atoma dönüştürüyor ve bu şekilde de virüslere karşı acayip bir saldırgan hale getiriyor saldırgan hale geliyor çingevenin etken maddesi ve virüsleri çok kısa sürede vücutta yok etmesinin ana sebebi bu arkadaşlar. Yani böyle gribi falan hemen bir günde bertaraf edebilen bir şey. Tabii Bunu düzenli kullandığınız zaman bağışıklık sistemini güçlendirme etkisi tartışmasız zaten. Dediğim gibi o ağır hastalıklarda ve ağır ilaç kullanımlarından sonraki yorgun düşen hücrelerin canlanmasına büyük etki sağlıyor. Düzenli kullanımda organların canlı kaldığına, daha sağlıklı kaldığına, organların kendisini tazelediğine ve vücuttaki hücre parçalanmalarının artarak yani hücre yenilenmesini sayısının artırdığını yönünde de birçok klinik çalışma var arkadaşlar o konuda. Normalde 200 milyon hücre günlük kendisini yenilerken örnek veriyorum %15 %20'lik bir katkıyla bu miktarın %15 %20 oranında artmasını sağladığı yine Japonya'daki bir klinik çalışmada ispatlanmış ve hakkında uluslararası bir makale yazılmış arkadaşlar. Geven köküyle ilgili, Çin geveni ile ilgili. Şimdi söylemiş olduğum gibi Çin geveni coğrafi işaretli ve sertifikalı bir şey arkadaşlar, ürün. Şimdi Çin gevenini isterseniz kaynatarak suyunu içebiliyorsunuz arkadaşlar. Su kaynar hale geldikten sonra bir su bardağı suyun içerisine su kaynar hale geldikten sonra bir tatlı kaşığı kadar çin geveni ekleyip arkadaşlar kısık ateşte yaklaşık 5-6 dakika kaynattıktan sonra ağzını kapatıp 8-10 dakikada dinlenmeye bırakıp daha sonra süzüp yavaş yavaş içiyoruz. Bu kaynatma esnasında göreceksiniz hemen bitkiyi attıktan sonra etrafında hafif jelimsi bir köpük oluşacak arkadaşlar. O jelimsi köpük kaybolana kadar kaynatmanız gerekiyor. Bunu bana o bahsetmiş olduğum Uygur tıpçısı arkadaşım söylemişti. Uzman arkadaşım o zaman. Ben hep o şekilde kullanıyorum ve hakikaten de çok güzel sonuçlar elde ediyorum. Ayrıca yine çin geveni kökü öğütülerek toz hale getirip arkadaşlar biz macun olarak bu şekilde macunlarda kullanıyoruz. Özellikle içerisinde birkaç tane daha ürün ilave ediyorum. Tabii arı sütü, polen vesaire birkaç ürün daha. Bu da yetişkinler sabah akşam birer tatlı kaşığı yiyerek, çocuklar da birer çay kaşığı yiyerekten arkadaşlar bağışıklık sisteminin devamlı dinç kalmasını sağlıyor. Ayrıca cilt bakım ürünlerinde de astragalus'un ekstraktı kullanılarak arkadaşlar toniklerde, serumlarda vesairede hakikaten çok kısa sürede çok müthiş sonuçlar alınıyor. Yani ciltteki gençleşmeler, ciltteki tazelenmeler, cildin kendine gelmesi, cildin onarılması konusunda büyük sonuçlar elde ediyoruz. Bunu da yine birçok kullanan danışanlarımdan ben geri dönüşleri mükemmel bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Geven kökünün vücuttaki söylemiş olduğum gibi etkileri bu şekilde. Dahili olarak kullanıldığında hem <clears throat> iç organların genç ve taze kalması arkadaşlar, hem immün sisteminin özellikle bu radyasyondan kaynaklı bozulmuş immün sistemini çok güzel düzeltiyor arkadaşlar ki günümüzde her türlü sürekli olarak radyasyona tabi kalıyoruz biliyorsunuz. Örnek veriyorum, cep telefonu sürekli bize radyasyon veriyor ya da işte Özellikle radyoloji bölümünde çalışan arkadaşlar, sürekli radyasyona maruz kalan arkadaşlar. Efendime söyleyeyim şeylerin bu verici istasyonlarının yaymış olduğu radyoaktif maddeler, radyasyon arkadaşlar. Sürekli olarak televizyondan vesaireden, bilgisayardan devamlı radyasyon alıyoruz. Tepemizde yanan lambadan dahi bildiğiniz gibi çeşitli radyoaktif şeyler, etkiler alıyoruz maalesef vücudumuza. Şunu söylemek istiyorum. Çin gevenini arkadaşlar düzenli olarak kullanmanızda büyük fayda var. Ha, ne kadar kullanılabilir? Çayından yetişkinler günlük bir iki bardak içebilir. Dediğim gibi macun haline geldiği zaman macun içerisinde de koyma oranı yaklaşık %10 civarında olmalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde kullanılabilir geven kökünden faydalanabilirsiniz. Çin geveni kökünden. Ülkemizdeki geven de faydalı fakat arkadaşlar etken maddeleri, içindeki etken maddeleri ve klinik çalışmaları sonucunda bu Çin geveni kadar değil maalesef. O bölgenin toprağından, ikliminden kaynaklı Cenab-ı Allah oraya nasip etmiş onu. Böyle bir etkisi var arkadaşlar. Oradaki yaşayan insanları da araştırdığınız zaman ve bu Astragalus'la ilgili bağlantılarını da kendiniz kafanızda kurduğunuz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Geven kökünü kesildiği zaman tazeyken bir jel akar arkadaşlar. O jelden de kitre elde edilir. Bilginiz olsun. Hani kitrenin de ana maddesi bu şeyden sağlanıyor. Geven kökünden, astragalus'tan sağlanıyor arkadaşlar. Astragalus'la ilgili başka anlatacağım aklıma gelen dahili kullanımlarda arkadaşlar dediğim gibi hem organlara ve ona bağlı olarak da cilt, saç ve tırnak sağlığında da oldukça etkili arkadaşlar. Harici kullanımda da yani cilt bakım ürünlerinde özellikle yani çok profesyonel çalışmalarda kullanılan bir şey arkadaşlar bu Çingevenin ekstrakt özü. Dediğim gibi her türlü çingeveninin kökünden faydalanabilirsiniz. Faydalanmakta büyük şey var, ihtiyaç var. Özellikle günümüz şartlarında arkadaşlar. Şu hani en son salgındaki virüs üzerinde de etkileri oldukça iyiydi. Fakat gündeme pek fazla getirilmedi maalesef. O konu hakkında biliyorsunuz birçok ilaç firmaları birçok şeyi baskı altında tutturmaya çalıştılar bu aşıcılar arkadaşlar sağ olsunlar. Şimdi dediğim gibi şu an için Astragalus ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen zamanlarda yine Astragalus'la ilgili toniklerde, serumlarda, kremlerde nasıl kullanılabileceğine dair ekstratların onunla ilgili de sizlere yine bilgi veririm arkadaşlar. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Başka bir paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.